Bir yere ayrılmayasın ha.
Buradayım dedim, burada.
Bekleyesen.
Aa, buyurun içeri.
Yo, içeri gelmeye. Hasan'a baktım da.
Aa, o zaman şöyle oturun. Burada yok. Hastanız nasıl?
Nasıl olur ki?
Bak Azad, senin kız hasta. Ancak tedavisi burada değil. Onun için...
Sen nerede bilirsen?
Ben aslında doktorum.
Doktor mu?
Doktorum ya.
Doktorsan burada bu adamların işin ne?
İşte bu balıklar gibi ağa takılmışız. Bak, benim de senin gibi çocuğum var. Kardeşlerim var. Bizim orada da açlık var. Sizden farklı değil.
Doktorum değilsen.
Gerçekten doktorum. Anna da öğretmen. O da benim gibi. Bizim gibi. Bizim gibi binlerce var. Mecburiyetten ekmek için buradayız.
Anlayam seni bacım.
Bacın mı?
He.
Yani kardeşin. <laughs> İlk defa burada biri bana kardeşim diyor. <laughs> Bütün erkekler bizden başka şeyler isterler. Bak ne diyorum. <laughs> Senin hastayı ben kontrol edebilirim.
Sahi mi? Ben neye gelmişem? Sen ne değilsen?